Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gene güzel bir efsane bir video karşınızdayım arkadaşlar. Pardon, bu arada biraz sesim gitti. Ee, yani biraz sesim gitmiş olabilir çünkü peki kendim istemem olsun gene de. Biz bugünkü konumuza gelmek arkadaşlar. Evet. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Pass Plus bir daha alacağız arkadaşlar. Yani bize hep düşünüyordum <laughs> acaba alsam mı almasam mı, alsam almasam mı? Bir de şimdi eğer Godzilla sezonu olduğu için ekstra bir alasım geldi. Ama büyük ihtimalle arkadaşlar şimdi söylüyorum, Godzilla sezonu olsaydı bence almazdım. Yani şu kostümleri almak, şu kostümleri Gojira Godzilla sezonu olmasaydı arkadaşlar ben o zaman yani bu sezonda Brawl Pass Plus'ı almazdım. Var. Şimdi niye Brawl Pass'ı ya Brawl Pass Plus alıyorsunuz diye ne olabilirsin? Hemen kısa bir özet geçeyim. Ya Brawl Pass'ta çünkü daha çok elmas var. Ve mesela elmasları ne yapabiliriz? Elmasları ben biriktiriyorum ya. Ve arkadaşlar mesela bir gün Nita'nın yeni kostümü Me- Mega Godzilla Nita çıktı. Geldi. Ve ben şimdi mesela bunu almazdım ama şimdi alamıyorum. Bana mesela yirmi dokuz elmas eksik. Ondan sonra ben elmasları biriktiriyorum. Mesela bu kostümü alabilirim. Sonra mesela daha çok elmas biriktirip belki bir de buradan yumurta alabilirim. Hocam. Yani öyle düşünüyorum. Bu da onun iyi yanı. Neyse tamam. Kısa bir açıklama yaptığıma göre bence yeterince büyük bir açıklama yapmışım. Bugüne kadar sadece iki kere elmas aldım. Ha, normalde iki keresi altmış oluyor. İyi güzel. Daha bayağı bir alacağımız var. O zaman arkadaşlar hazır mısınız? Bugünün güzel mi güzel yerine geliyoruz ve bu arada bir tane görevimiz kalmış. Onu da ben hallediyorum ve bayağı bir görevlerimiz tamamlanacak gözüküyor. beş tane altı tane görevimiz var arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillah. Hazırım arkadaşlar. bir iki üç ve satın al. Ve arkadaşlar aldım. Oh be ya ya Allah'ım sana şükür olsun. Foto çek. Tamam neyse olsun be. Arkadaşlar abo abo ar ay bir dakika. Abo arkadaşlar. Bayağı geldik arkadaşlar. Şu anda otuz dördüncü kademeye kadar geldik. Bayağı iyi hocam arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, daha demin de e, bir şeyler oldu ve patladı.
diye bir şeyler oldu. Ama neyse arkadaşlar, aldık. Allah'ım sana şükürler olsun, bir kere daha alabildik ya Rabbim. Evet arkadaşlar, gene bu sezon full bitirdiğimizde gene buna böyle bir videosu olacak. Ve e, mesela artık bir dakika şu kulübe bir bakacağım ben bir. Ya hocam bizden bu kulübün yumurtaları mı azalıyor ne sanki ya? Sanki adamlar böyle yumu adamlar oyundan çıkıyor gibi geliyor bana. Ama neyse. Evet arkadaşlar, oh be, Allah şükür Brawl Pass Plus yeniden alabildik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada en çok istediğim şey neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Şu mega e, mega tik kostümünü alabilmekti. Bu da bayağı güzel. Baksanız mesela robotik, mobotik, full robotik yani. Bayağı güzel yani hocam, ne diyeyim, ben bayağı sevdim. Bir de zaten Godzilla benim, yani Godzilla Monster Universe benim sevdiğim tür bir şeydir. Sevdiğim bir şeydir. Ve onun da Brawl Stars'a gelip sezon olması cidden anlamda beni acayip mutlu etti. Ve arkadaşlar o zaman iki tane elmas alacağım arkadaşlar. Tamam, iki tane elmas alıyorum. Yerine yok, elmaslar çok değerli. Yerine iki tane elmas al. Şu Godzilla kostüm alsam arkadaşlar. Tamam neyse. Sizin için yapacağım arkadaşlar. Tamam, sadece sırf sizin için. O zaman arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Eee ya da iki elmas alalım. Onları bir sonraki videoda açarız arkadaşlar. Tamam olmazsa. Tamam arkadaşlar, şöyle bekleyelim. Ee, bir sonraki elmas otuz sekize otuz sekize gelince. Şimdi burada bir de görevler var arkadaşlar. Ben bu görevleri bitireyim. Ondan sonra bir de bakalım kaçıncı kame geliyoruz. O zaman görevler bitince görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda geri geldim. Görevlerim bitmedi ama arkadaşımla beraber şu anda oynayacağız. Ee, ve eğer bu maç kazanırsak bir görev bir tık daha ilerlemiş olacağız. Ondan sonra video durduracağız. Sonra yeniden e, e, devam ettireceğiz. Neyse e, bir maçı biz daha beraber oynayacağız arkadaşlar. Biraz video uzun olsun diye. Tamam, ondan sonra da e, ondan sonra da işte bakarız yani. Nasıl bir sonuç olacaksa. Çünkü görevler yapacağım, birkaç kademe daha ilerleyelim diye. Ondan sonra bir e, on elmas daha alacağım arkadaşlar. O güzel arkadaşım vardı, onu halletti. Ve on elmas daha alıp arkadaşlar e, o Nita kostümünü alacağım. Nita için değer bence arkadaşlar. Neden? Çünkü ben Nita'yı çok seviyorum arkadaşlar. Allah.
Yani o anlamda değil, e, karakter olarak seviyorum tabii yani. Çünkü en sevdiğim karakterlerden birisi diyorum. İlk e, Leon'la Nita en sevdiğim karakterler benim. Eee <laughs> neyse. Bakalım şimdi görevde ne kadar ilerlemişiz. Hiç ilerlememişiz arkadaşlar. Neyse. Eee arkadaşlar birazdan görevler hepsi bitsin. O zaman geliyoruz. So, evet arkadaşlar, şu anda e, bir maçın içerisindeyim ve e, arkadaşlar ben anladım ki bir gün daha ben e, bütün görevleri bitirmem biraz zor dedim. O zaman sizle beraber video göreyim de e, son maça, bu son maç olsun. Ondan sonra artık yavaştan kostümümüzü alalım ve yavaştan videomuzu ondan sonra sonuna gelelim arkadaşlar. Neyse, çünkü yoksa ona bakarsak daha biz yarım saat bir saat ben bunun için uğraşacağım. O kadar çok uğraşmak istemiyorum. Ee, neyse tamam arkadaşlar. Ee, gene de olabildiğince kasmaya çalışacağım tabi. Olmayanları da yarın kasarım artık. Ee, tabi her şey bir anda olacak diye bir şey yok tabi. Bunu da unutma arkadaşlar. İyi, en azından ikinci olduk. Şöyle bir tane olmadı. Arkadaşlar Mico'da size bir taktik vermek istiyorum. En az iki tane şurada gücünüzü, vurma gücünü doldurun arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Yüklü bile birisi olsa şöyle bir tane saldırıp dur olmadı. Göstereceğim. Bir tane saldırıp bir tane kaçmak için. Mesela daha hasar alırsınız ya da almaya da bilirsiniz şöyle hop hop yaparak. Aynen böyle yaparak. Mesela daha az hasar alırsınız ve bu sayede belki bir taktik yaşayarak yani bu on iki yüklü kişileri öldürebilirsiniz. Hop. Mesela Miko da şu anda böyle hop. Bir buraya bir buraya. Konya yolu anne yolu. Allah hocam bir dakika. Biraz can tam arkadaşlar tabii de e, e, canınızın donması gerekiyor yani, yoksa olmaz. Allah, öleceğim, öldüm ya. Tamam neyse. Evet arkadaşlar şuradan bir çıkalım da artık. Kaç tane kişi öldürmüşüz? İki. İyi, yedi kişi daha bugün öldürmemiz zor. Neyse evet arkadaşlar bir on elmas daha alıyorum. yirmi mi alacağım ya? Of. Neyse alalım. Hakkımız helal olsun. Bismillah diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar hazır mısınız? Evet arkadaşlar geldik bir güne en güzel sahnelerden birisi arkadaşlar. Nita Mega Nita hayırlı olsun arkadaşlar. Oo, arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar acayip iyi. Hemen arkadaşlar size beraber denemek istiyorum. Ve hatta ücretsiz bir tane de star hediyesi aldık. Hemen onu da size beraber açalım. İnşallah güzel bir star.
Bismillah. Ender zaten amacım bu. Evet arkadaşlar ve artık o istediğim bir Godzilla kostümü de aldık arkadaşlar. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar çok güzel. Ve arkadaşlar bu arada ben Nita'mı bugün yirmi beş rank yaptım ve of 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 üf. Arkadaşlar şu güzelliğe bak, şu yakışıklılığa bak ya. Nita kız ama olsun. Arkadaşlar yani baksanıza acayip güzel yani şey var. Bakalım Godzilla teknolojisinde aynen. Arkadaşlar bunları da yakın zamanda açacağız ve yakın zamanda full Godzilla şeyini bitireceğiz inşallah. Godzilla spray, mega mega Godzilla spray, e, iki tane spraysi, e, ikonu ve kostümünü ve emojisini aldık arkadaşlar. Hadi bakalım bismillah. O zaman bir de size var arkadaşlar, deneyelim ya. Evet hadi deneyelim bismillah. İki elmasım kaldı arkadaşlar. Neyse en azından güzel anlar arkadaşlar. Bu Nita kostümü aldık. Ve arkadaşlar ve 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 daha yani Brawl Pass'ta biraz elmaslarımız var ve e, yumurta kulüp etkinliğinden de birkaç tane daha, daha yirmi tane falan elmas alacağız. Hadi bismillah. Bakalım nasıl bu? Oha arkadaşlar tekerlek, tekerlek gibi bir şey atıyor. Bu neymiş böyle? Oo güzel ha. Böyle metal bir tekerlek atıyor dikenli sanki. Vurduğunda bir hareket var mı, bir animasyonu falan? Ya Piper öldü. Hiç boşa uğraşma, tamam. Güzel. E, bunda bir şey yok arkadaşlar. Bir de ultisinde falan deneyelim arkadaşlar nasılmış. Bende hiper şarjı var ya, bakalım. Ve Allah. Hocam bir anda çıkmasaydınız. Ben birisinden hem ulti hem hiper şarj kasabilmem gerekiyor. Şu anda o çok önemli. Ama bu şey kastırmıyor ki. Hayır ölmek istemiyorum. Hayır hayır. Sen öleceksin Spike, ben değil. Geber. Sana tekerlek atarım ha kafana. Piu piu. Kafana tekerlek yersin. Kafana yersin ha. Yeter lan. Yeter ulan. Yeter. Yeter. Allah. Hayır arkadaşlar ya. Of. Tamam neyse arkadaşlar. Bir daha bir daha bir maç açacağız arkadaşlar. Ben bunu saymıyorum çünkü zaten biraz zorlayıcı şeydi. Uç. Oha arkadaşlar bu adam böyle uçuyor uçuyor konuyor. Bayağı güzel ha. Benim şu anda en sevdiğim tek kostüm bu oldu arkadaşlar. Yani bayağı da güzel. Bir maça daha gireceğiz arkadaşlar. Son bir maça daha gireceğiz. Ee, bir gün son maçı demiştim daha demin. Bir gün asıl son maçı bir gün. Yani şimdi. Ve Allah'ın izniyle şimdi bu ulti doldurabiliriz. O zaman artık yavaşla videoda sonra gelelim. Ve sonra da arkadaşlar video bitince, video bittikten sonra Godzilla, yani bu Godzilla kostümüne on üzerinden puan vereceğim. Ben kafamda bir puan var da ultisini falan görmeden yani kesin bir karar vermek istemiyorum.
Ne tam arkadaşlar, pardon. Pardon, biraz agresif davranmış olabilirim. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi e, çift hesaplaşmaya giriyoruz. Şimdi ulti kasıyoruz. Hiperşarjı dolduruyoruz. Ve ondan sonra artık karşımızın sonuna geliyoruz. Allah izniyle inşallah tabi. Arkadaşlar şimdi ben de Godzilla modunda <coughs> ben ben o birinci hepsi olmasını isterdim. Yani motora bir olsun, motora geçi zor, şansa kalmış. Hmm, ve inşallah tabi en zor afk afk durmaz. Ama arkadaşlar baksana, oha çok güzel. Böyle tekerlek atıyor sanki, değil mi? Diken tekerlek. Ulti kasmam gerekiyor arkadaşlar. Ulti. Ah arkadaşlar öldüm ya. Allah'ım işte şu emz ölmez de var ya. Kurtuluruz kurtuluruz. Biraz ulti hafiften başlamıştı bile ama hiperşarj acayip zor doluyor ya. Hiperşarj acayip zor doluyor arkadaşlar. Belki hiperşarj değil de ultiyi gösteririm birazdan Allah'ın izniyle. Lan bırak. Sen beni ne yapıyorsun? Ulan kaç kaç arkadaşlar. Piu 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 piu. Hayır ölemem arkadaşlar. Lan bizim salak hepsi niye sataşıyor? Ya Rabbi sen bana sabır ver Allah'ım ya Rabbim. Aa, bu arada inişi kaybediş animasyonu bile şekil yani arkadaşlar. Lan oğlum ben iyi ki bir yirmi beş rank olduk yanlışlıkla ya. Vallahi iyi ki yanlışlıkla bir yirmi beş rank olduk. Neyse güzel arkadaşlar. O zaman artık böyle olmuyorsa böyle olacak. Böyle olmuyor ki ya. Öf. Neydi mesela ben böyle şey kasabilirim. Ulti falan. Arkadaşlar son kez bu modda deneyeceğim arkadaşlar. Hazır mutasyona beraber deneyeceğiz. Ve eğer bu modda da kazanamazsam artık ee, dostluk maçında oynayacağız ve Godzilla'yı size göstereceğiz mutasyonla beraber. Ve ondan sonra görürüz bakalım ya. Hadi ben bismillah. Şu Edgar'ın bana her türlü yaklaşması gerekiyor bana vurabilmesi için. Nita Bear. Ah ama direkt ölmem o zaman hiç olmuyor yani. Hiç hoş değil, hiç hoş görünmemiş bu. Edgar gel ya. Gel azıcık ulti kalsam senden ya. Hadi Edgar'la. Tamam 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 tamam. Ben buradan Griff'ten ulti kasacağım. Geber Griff işte bu. Hadi arkadaşlar, Allah'ım az aküm kaldı. Evet, piper piper. Allah'ım ne olursun şu aküden sonra Rabbim Şamil Bismillah. Arkadaşlar hemen ulti gösterip ve sonra videonun sonuna geleceğim. Tamam arkadaşlar hemen şöyle.
Ee, size sadece bir ulti göstermek istedim. Akşam olsun kaybedelim. Ya kaybedelim ya kazanalım. Ya kaybedelim ya kazanalım. Aslında kaybedersek iyi olur. Hadi kaybet, kaybet. Edgar kaybedersin inş. Kaybedersin inş. İnsan hiçbir zaman takım arkadaşı kaybetmek ister mi? Ben istemem ama. Şimdi ben size ultisini göstereyim. Piper. Piper, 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 Piper. Piper'a şarkı yaptım arkadaşlar. <coughs> Aa dedin, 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 dedin. Helal olsun. Hadi be Piper, yürü be koçum be. Ya ne biçim bu gaz ya. Arkadaşlar, bu arada Nita çok tatlı ve küçük gözüküyor ya. Uy yerim ben sen boynu bıtını yerim ben. Aha güzel bir fırsat ayağıma geçti. Gel buraya güzel. Evet arkadaşlar şuradan bir Nita ultisi varsa nasıl bir şeymiş? O yumurtadan çıktı. Lan! Anam! Bu ne lan? Lan bıdık kadar bir şey bunlar çok tatlı. Ana oğlum resmen Godzilla bebek yavrusu gibi bir şey ya bu. Acayip bir acayip bir tatlı ya. Tatlı mı tatlı. Tamam neyse arkadaşlar. Ultiyi görmüştük arkadaşlar, bayağı güzel. Ama ultisi biraz küçük geldi. Yani normal insan kostümlerine, karakterlere göre biraz küçük gibi. Ama normal tabii, ondan kocaman Godzilla gelmesini beklemiyoruz yani. Normal, bu bir kostüm. Neyse inşallah şimdi bir Edgar kazanır da ondan sonra artık arkadaşlar ne yapsam gelin videomuzun sonuna arkadaşlar. Bakalım ee, bu arada tamam neyse kaybettik kaybettik de sarım ben ultisi gösterdim mi gösterdim evet <laughs> ona razıyız. Tamam neyse evet arkadaşlar evet arkadaşlar geldik bugünkü videomuzun sonuna arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve eğer ve eğer daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı ve bildirim açmayı arkadaşlar. Bildirim açmayı unutmayın ki bir sonraki videoda bir sonraki videoda attığım zaman bir sonraki videoda attığım zaman anında haberdar olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.